Hadi başlayalım. Muhafazakar atom karınca ne abi? <laughs> Sen kimsin? Ben Deniz Festerabdü. Çukurova Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Beden Eğitimi Öğretmenliği Bölümü mezunu. 27 kere milli forma giymiş ve çeşitli dünya ülkelerinde ülkesini temsil etmiş bir milli takım sporcusuyum. Şu an mesleğimi yapmıyorum. YouTube'da içerik oluşturucusuyum. Olabildiğince, cevaplayabildiğimce sizlere soruları cevaplayıp aydınlatmak isterim. SSK'lı bir işte çalışsan daha iyi değil mi hocam? Yani şu anda ben Bağkurluyum. Kendi sigortamı kendim yatırıyorum. Çalışanlarımın da SSK'sını yatırıyorum, öyle söyleyeyim. Belli bir temayı takip etmek yerine birbirinden çok farklı konularda videolar çekiyorsun. Hiç konu bulmakta zorlandığın oluyor mu? Aslında burası bir medya şirketi. Tekrar tekrar söylüyorum. Haftada yaklaşık 2 ila 3 video çekiyoruz. Tabii ki konu bulurken zorlandığımız oluyor. Çünkü bizim oluşturduğumuz içerikler çekmesi veya yapması çok da kolay olan içerikler olmuyor çoğu zaman. İşte kimi zaman gökdelenden paraşütle atlıyoruz. Kimi zaman denizin altında 40 metrelik su altı resiflerine dalıyoruz. Kimi zaman tam profesyonel sporcularla beraber drift yapıyoruz. Kimi zaman vesaire vesaire vesaire. Sürekli üretebilmek ve sürekli izleyici kitlemizi de mutlu kılabilmek için çalışmaya ve daha fazla çalışmaya devam ediyoruz. YouTuber olmak için nasıl sosyal ve kültürel bir altyapı gerekiyor? Gerçekten insanlara bir şeyler vermek istiyorsan zaten YouTuber olmasan da bunlara sahip olman gerekir. Ben bu kanalda neler sunuyorum abi? Yaklaşık 7 yıllık bir milli takım kariyerim var. Orada kendime kazandırdığım, bünyeme kazandırdığım, vital kapasitesinden olsun, sportif becerilerinden olsun, konuşma tekniklerinden olsun, diksiyondan olsun, hepsini sizlere sunmaya çalışıyorum. Sen toplumda hangi sektörde var olursan ol, zaten sosyal ve kültürel bir altyapıya sahip olmalısın ki toplumda var olabilesin. Senin hakkında çoğu kişi gibi merak ettiğim tek şey YouTube'dan aylık ne kadar para kazandığın. Bunun dışında boks makinesine tekme atıp video çeken, çoluk çocuğun takip ettiği bir YouTuber'a ne soralım, neden soralım? Boks makinesinde Türkiye şampiyonlarıyla kapıştım adlı videomuz 5 milyon izlenilmiş. 3000 dolar kazanmışım. Bunun %18'ini KDV vermişim. %35'ini de gelir vergisi vermişim. Ve bu parayı ülkeme yurt dışından getirmişim. Döviz bu. Şimdi sen oturduğun yerden bu videoyu eleştirdin. Ama ben ne yaptım? Hem vergimi ödedim hem de ülkeme yurt dışından döviz soktum. Merhaba, Mars'a gitmek için başvurduğunuz ve ön başvurunuzun kabul edildiğini duyduk. Eğer kabul edilirseniz Mars'ta YouTube videosu çekmeye devam edecek misiniz? Bu doğru. Bize Nestor 50K'den, dünyanın en büyük reklam şirketlerinden birinden Mars'a gönderilecek toplulukla alakalı bir teklif geldi. National Geographic'in düzenleyeceği bir belgeselde Türkiye'yi bizim temsil etmemiz için bir teklifte bulundular ve biz buna şirketimiz olarak cevap verdik. Amerika'da yapılacağını tahmin ettiğim elemeleri geçersek neden gitmeyelim ve böyle bir imkan olursa neden çekmeyeyim yani? Hazırlanırken en çok çekindiğim ve korktuğum video hangisiydi? Şimdi ben Building Base eğitimleri alıyorum. Nedir Building Base eğitimleri? İstanbul'da yaşayanlar için söyleyeyim. Gördüğünüz bütün gökdelenlerden aşağıya atlayabilirim. Kendi geliştirdiğimiz bir paraşüt sistemiyle. Benim bir hocam var, Cengiz Koçak. Kendisi Hazerfan'dan sonra Galata Kulesi'nden atlayan tek insan ve yaşıyor şu anda. Onu böyle 20 katlı binadan bir aşağı attığım video vardı. Burada kendi geliştirdiği paraşütle beraber aşağı inmişti.
Orada bugüne kadar hiç korkmadığım kadar korktum, gerildim. Çünkü bir şeyleri kendi başıma yaparken özgürüm ve kendi kararlarımı verebilirim ama bir kişiye yaptığınız zaman çok daha farklı böyle bir yansıması oluyor sizde. En gerildiğim videolardan birisi oydu. Onun dışında zaten kanalımızı eğer gerçekten takip ediyorsan, ki takip edenler bilir, birçoğu böyle sizin <sighs> nabzınızı yükseltecek videolardır. Ben hayatı böyle biraz daha sınırlarda, uçlarda yaşamayı seviyorum. Böyle de devam edeceğim. YouTube'daki yaş kitlenizden memnun musunuz diye bir soru gelmiş. Bilinenin aksine benim kanalımı yaklaşık %90'lık bir ortalamayla 18 yaşını geçkin kişiler izliyor. Çünkü ben yetişkinlere yönelik içerikler üretmeye çalışıyorum. Şöyle de size göstereyim. 13-17 yaş arası %11. Yani 18 yaşından küçükler beni %11 takip ediyor. 18-24 yaş arası %34. 25-34 yaş arası %22 ve devamı olarak gidiyor. Yani %11, %89'luk, %90'lık bir ortalamayla beni 18 yaşından geçkin kişiler takip ediyor. Her zaman böyle fırlama bir karakter miydin yoksa delimine personası video çekmek için büründüğün bir kişilik mi sadece? Şimdi biz bu işe başlarken Yasir abimle oturduk masaya, dedik ki oğlum sen yönetmen misin dedim abime. Değilim dedi. Kameraman mısın dedim. Değilim dedi. O da bana sordu sen oyuncu musun dedi. Değilim dedim. O zaman biz bu işi başarmak istiyorsak kendimiz olmalıyız. Buna karar verdik. Çünkü ne bir metin yazarına ihtiyaç duyarız o zaman, ne bir gerçek yönetmene ihtiyaç duyarız, ne de oynamaya ihtiyaç duyarız. Kendimiz olduğumuz zaman Yaradan'ın bize bahşetmiş olduğu hayatı bir senaryo gibi kullanabiliriz. Çocukluğumda da böyle yaramazdım. Kaşım, gözüm her tarafımda yarıklarla dolu. Buradan da belki annem izler, anneme de özür diliyorum anne böyle bir yaramaz çocuk olduğum için. Ama o kadar fırlama bir çocuk olduğum için, yaramaz bir çocuk olduğum için bugün gerçekten bunları size sunabiliyorum. Yaramaz çocuklar iyidir, onları sevin. <laughs> Ne diyeyim yani? Hoş geldiniz. Videolarınızı zaman zaman izleme fırsatı buluyorum. En merak ettiğim şey kanalınızın videolarının kitle tutma oranı. Bunun yüksek izlenim almaya, önerilmeye bir katkısı var mı? Harika bir soru. Bu gerçekten YouTube'la alakalı merak edilecek bir soru. Evet, kitle tutma oranlarının izlenmeye olumlu etkisi var. Sen kitleyi ne kadar fazla süre videonda tutabilir ve onlara ne kadar uzun süre videonu izlettirebilirsen YouTube'da seni o kadar fazla öneriyor. Umarım başarılı bir YouTuber olursun çünkü bunu merak ettiğine göre gerçekten iyi bir içerik oluşturucususun. Şu ana kadarki açık ara en iyi videosudur ve bilgilendiricidir. Suyun altında nasıl 5 dakika nefes tutulur eğitim videosu adlı bir başlığa sahip ve iyi bir nefes alıp verebilmek ve tutabilmek nasıl oluyor onu öğretiyor. Ki yüzerken şu nefes alıp verimi beni çok yoran bir şeydi. Bu yüzden daha da sevdim ve yüzmeyi daha çok sevdiğimden benim çok işime yarayacak bir videodur. Çok teşekkür ederim. Videoları gerçekten senin gibi bir kişiye bile dokunabilmesi için yapıyorum. Milyonlarca kişi izliyor. Ama bir kişiye böyle dokunduğu zaman benim için tüm sıkıntılar, tüm kötü yorumlar, eleştiriler bitmiştir. Senin işine yaramış baba, bu video işe yaramış. Ana itemleri boks makinesi ve deniz olan, döndürüp döndürüp <laughs> aynı içeriği üreten YouTube fenomenlerinden biri. 30.000 aboneyken karşıma çıkmıştı. YouTube'da Survivor elemelerine katılmıştı. Onlarla alakalı video atmıştı sanırsam. O videodan sonra patlamış olsa gerek. 30.000 aboneden sonra beni izledin mi, izlemedin mi? Buna karar ver. Boks makinesi videolarını bildiğine göre bayağı izlemişsin. Ya da bir izlemişsin, <laughs> Aylarca izlememişsin, sonra bir daha izlemişsin. Senin ilgini boks makinesi videosu çekmiş. Şu adamın ilgisini de suyun altında 5 dakika nefes tutma videosu, eğitim videosu çekmiş. Sen istersen bunu izlersin, istersen bunu izlersin. Benim skalam geniş, tercih senin. Eyvallah. İlk kimin aklına geldi diye merak edilen şeyler. Kendi alanımla ilgili cevap vereyim. Hepinize merhabalar arkadaşlar kimin aklına geldi acaba ya? Videoyu açarken, değil mi? <laughs> Kim böyle hepinize merhabalar arkadaşlar diye açar ki? Merak ettim. Yüksek ihtimalle Enes'in aklına gelmiştir. En eskilerden birisi o çünkü. Ekşi bir itiraf. 10 yaşıma kadar altıma işedim. <laughs> Çok <laughs> çok mu sert oldu? <laughs> Ama şunu da öğrendim ki bu şekilde olan çocuklar sporda çok başarılı oluyormuş. Örneğin Ronaldinho. <laughs> Kendimizi test